Evet arkadaşlar, az önce video durduğu için kendiliğinden durduğu için Zoom yüzünden part 2'ye geçtik direkt. Onlar orada şey yapıyor, ben odun toplamaya gidiyorum şimdi.
Şeker kamışı vardı, şeker.
Kanka biriniz kömür toplasın, biriniz demir toplasın rica etsem yani. Toplayabilir misiniz?
Nether'a gitmek istiyorum.
Kanka Nether'a gitme. İlk önce bir evimizi yapalım. Beyler yemek ihtiyacımız.
Tam yemeği ben
Tohumum olsa getiririm de nasıl getireceğim? Beyler bana da kasılabilir misiniz? Ben odun topluyorum ya.
Ben bir Nether portalı yapıp ben
Tamam. Evin yanına yapabilir misin? Ben odun topluyorum. Beyler ben ölüp geliyorum. Ben ölüp geliyorum madene gelmek için. Lan az önce şey diyordum. Ben de ev yapayım. Tamam. Sen ama bana acilen bir balta ve kazma yapabilecek var mı demirden? Beyler ilk önce sur çekmek için yapıyorum. Sur önemlidir. Güzel olur belki. Dıdıdın. Hayır, çakmağa çak. Bizim şey eski sunucudaki hapis gibi. Çakmağa çakıyordu. <laughs> Nether'a gönderiyordu bu şeyleri, suçluları. <laughs> Orada da kalıyorlardı. Geri gelirlerse. Evet, ben hani yanlışlıkla o kadar geniş yapmıştım ya. Tamam, oraya yaparız belki. Beyler ben de odun topluyorum. Ama denizin. Hı. Beyler yağmur başladı. Of. Ben de geliyorum. Ben bu havada önümü göremiyorum. Nasıl şey yapacağım?
Geliyorum. Ah be, o inekleri alsam iyi olacaktı. İnek pişirirdik.
Ali sen ne de şu anda yanımda tahta var.
Ben oyun yüklemedi. Ben şu an aşağı düşüyorum ha. Beyler herkes yatağa tıklayıp bir checkpoint alsın bence.
Beyler ben yatağa sağ.
Kanka tamam, bu yatak o zaman benim oluyor. Çünkü ben burada doğdum. Beyler bu arada ben bizim duymadığımızı düşünüyor. Herhalde. Değil mi kanka, bizim duymadığımızı sanıyor.
Ses Ali ben
Kanka biz burada bir şey demiyoruz. Sadece bizim duymadığımızı sanıyorsun herhalde diyoruz. Ya tabii yine arka arkaya söyleyebilirsin. Tamam, o sana kalmış. Beyler ben sur çekiyorum. Nasıl çektiğime karışmayın. Ne?
Ben burada şey ben burada tahta bulurum, inip
Çok zeki bir iskelet.
tabii ki.
Büyüdüğünde pilot olabilir o iskelet. Çünkü dağlara atmış oku.
Oğlum bu arada ne yapıyorsun?
Efendim. Tamam.
Ya beyler yanımdan ne geçti biliyor musun?
Ne?
En fenomen geçtik. Yağmur yağıyor.
Beyler o değil de bizim odunumuz bitti. <laughs> Ve yağmur çok pis yağıyor. Önümü göremiyorum. <laughs> Şu an gerçek hayat gibi arkadaşlar. İki blok iki blok yapıyorum. Ne? Ne yapayım? Yani tamam. Arkadaşlar Roblox'un açılmasını isteyenler yorumlara 2 yazsın. Beyler elimde ne şartlar varsa onunla duvar çekiyorum. Toprak, odun, yün. Elimde ne varsa duvar çekiyorum.
Boş yani. Biz normal oyunumuzu oynuyoruz. <gasps> Eyüzübillah. Beyler Shader'la birlikte canavarlar daha korkunç gözüküyor yani hava durumu falan ya. Karanlığın içinden yağmur yağıyor. Karşımda Enderman bana bakıyor. Dıdın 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 dıdın. <laughs> Ha, Enderman kim ya diyor.
Bak
Beyler bir çıkın ben uyuyayım. Beyler bir çıkın ben uyuyayım. Hemen uyuyacağım hadi. Çıkın. Lan kanka. Lan çıksa. Yatıyorum, sabah olduğumu söyleyeceğim. Olmadı. Oldu. Oldu oldu. Oh be, gözüm açıldı.
Ama yağmur dinmemiş.
Beyler surlar biraz garip oldu ama neyse.
Ya bir şeyine
Beyler tohum ağaç fidanı bulan bana getirebilir mi? Ağaç fidanı istiyorum. Ney? Sömür getir. Sömür getir, demir falan hepsini paylaşak.
Evet ve bana lazım.
Bana demir lazım direkt. Kapı kapı kapı. Heh. Şuradan şuradan.
Bana versene önce kuantum hazır değil.
<laughs> Beyler şu anda öyle güzel bir sur çektim ki çok güzel oldu. Keskinlik değil mi arkadaşlar?
Elma var. Elma var.
Kanka hepsini topla getir. Öl. Öl. Hepsini topla öl. Ha, yatak çal. Yatak çal kanka. Köyden yatak çal. Bak Deniz'le kendini al. Benim var.
Sana da
Beyler ağaç fidanı bulan bana getirebilir mi? Ağaç. Saman mı? O 6 tane fidanım varmış. Sizden fidan istiyorum.
Ali bir gelsene.
Bir şey diyeceğim. Sen neredesin?
Ben
Beyler ağaç ev yapacak mıyız? Ona göre ben sur çektiğimizi ben sur çekeceğimiz yere ben de yapacağım da sur çekeceğimiz yere birkaç tane ağaç fidanı ekiyorum. Bunlar büyüsün. Biraz da
Hayır, su çek sonra bir tane bahçe, bir tane daha.
kanka bahçe için sur çekmem için odun lazım. Odun yapmam için canım olması, yemeğimin olması ve demirimin olması lazım. Bana bunlar lazım.
Oğlum sadece bir demirle şu. Koordinat demir golem kes. Bir tane ama
Kes kes. Kanka köyü sömürsene ya. Köyü sömür getir.
Evet, ne bulduysan
Yo. Beyler elindeki kemikleri de bana verebilecek birisi var mı? Elindeki kemik.
Buğday bilardo alıyorum. Şu anda yok. Yanımızda değil.
Neyse ben odun topluyorum. Hepsini sömür sonra öl gel. Sonra eve git sandığa koy. Yani sandık yap koy.
Nasıl öleceğim? Ölünce nasıl orada doğacak?
Yatak almayı unutma sakın.
Şu an 1, 2,
Var var. Ne olur ne olmaz diye. Kanka köydeki tüm yatakları alsana. End'e gittiğimizde lazım olur. Geleceği düşünüyoruz arkadaşlar. Neyse. Oğlum güneş çok güzel parlıyor. Gerçek hayat gibi. Bilgisayarım da çok iyi çalışıyor şu an. Şükürler olsun ki canım bilgisayarım. Dın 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 dın. Buradan atlayabilir miyim lan? Allah. Aha pembe çiçek. Evi süsleriz alayım. Ya da boya. Beyler gri boya falan hepsini alıyorum. Turuncu boya. Boya ihtiyacımızı da karşılıyorum. Boya. <gasps> Mor çiçekler.
Meşale de alıyorum.
Meşale alıyorum.
Beyaz lale. Beyaz boya ihtiyacımız. Türk bayrağı yaparız belki.
Arkadaşlar şu an boya ihtiyacımızı götürüyorum. Ve Deniz senin sesin gelmiyor, haberin olsun. Ha, müsait değilmiş. Tamam kanka, bilmiyordum. Papatya. Ha.
Ben şimdi
Maç izlemek için bizi mi satıyor? Şaka yaptım mı? Sen de hemen ne var ya? O maç bitene kadar ben çıkmış olurum, haberin olsun.
Yok, maç bitene kadar
Sen bize malzemelerini ver de ben videoyu paylaşıp çıkacağım zaten.
Bir de bana da şey paylaş. Paylaş.
Tamam sen bana atarsın, ben ölüp geliyorum. Ya da normal geliyorum. Ha efendim. Tamam bir dakika videodayım. Şu videoyu durdurayım. Eve gidip durduracağım. Videoyu da atmam lazım. Hı? Yok yemek yiyeceğim. Kanka sen, ben eve gittim mi öl diyeceğim sana.
Ben oyundan çık gir yapayım çünkü arkadaşlar o biz kaydı açtığım için oyun bug'a girdi. Her şey düzeldi.
Oh. Lan ölmem lazım. Ölemiyorum. Ha eve gelmişim. Ölmeme gerek kalmadı. Beyler ben odun toplamak için gidip boya topladım.
Bir şey.
Kuantum gel gel. Gelebilirsin. Oha. Ben bir sandık koyuyorum. Bilmiyorum.
İşe yaramam ben.
Bak ben buraya bir tane sandık koyuyorum. Bunun içine eşyaları koy. Deniz alma, ilk önce paylaşacağım. Sana dememiştim şey. Ben neyse o da olur. Ben de bunları koyuyorum.
Pardon, zümrüt.
Tüm eşyalarınızı bir koyun. Çok iyi, şu anda eşyalarımız birikiyor. Kanka ölsene artık. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Adios. Ben eşyaları koyacağım. Bugünlük bu kadar video veya part 3'te gelebilir. Kendinize iyi bakın. Adios. Ve bu videoyu da edit yapmayacağım arkadaşlar.